Arkadaşlar merhaba. İyice bir yerleşeyim de. Nasılsınız, iyi misiniz? Epeydir video yapmadım. Çünkü maçlar yoktu. Milli maçlar vardı. Size zaten Trabzonspor'un içinde ne oluyor, dışında ne oluyor, transfer var mı falan filan bir şey yok. Yani yalandan yere beni tıklayacaksınız, seyredeceksiniz diye bir şey yapmama da gerek olmadığını düşünerek birazcık ara verdim. İki tane milli maçtan sonra hani hem milli maçı söyleyeyim hem de önümüzdeki haftayla ilgili bir iki bir şey konuşayım dedim. Gördüğünüz gibi bir değişiklik yaptık o arada. Saçlarımızı kestirdik. Normale döndük. Eski halimize döndük. Biraz da kilo verirsek iyi olacak. Şimdi arkadaşlar önce gündemi, yani iki milli maçta olan şey yapayım. Gündemle ilgili bir şey söyleyeyim. Şimdi milli takım iki maçta 4 puan aldı. 6 alsaydı çok güzel olacaktı. 6'yı alabilir miydi? Birinci maçta golü attıktan sonra Norveç çok baskılı oynadı. Yani ona karşı işin doğrusunu konuşmuşsak bile berabere bitirmek bile bir yerde avantaj oldu maçın sonuna oynanan oyuna baktıktan sonra. Yani daha henüz geçmişteki moralsizliği üstümüzden atamamışız. Yeni hocamız var. Hocaya adapte olamamışız. Eski hocanın çıkarttığı aynı 11'le veya ona yakın 11'le sahaya çıkıyor. Değişen bir şey yok. Ne yapsın yani? O da Türkiye'yi bu kadar tanıyor ama zaman içerisinde bazı değişiklikler olur. Her kişinin yoğurt yiyişi başkadır diye düşünüyorum. Fakat geldiğimiz neticede umutlarımız bitmedi. Hala devam ediyor pozisyonda olması bile milli takım açısından, Türk futbolu açısından iyi. Fakat olaylara farklı bir şekilde bakalım. Yani işte biz niye oynamıyoruz, biz niye yiyemiyoruz, bilmem ne edemiyoruz falan. İşte bunların sebepleri şu. Veya sebepleri bana göre ne olabilirini düşünerek sahaya gelene kadar hadise bu. Şimdi şunu anlatayım. Ben Futbol Federasyonu müdürü olmadan evvela şunu düşünüyordum. Ya biz futbol nedir? İşte sahaya çıkıyorsun, oynuyorsun, kazanıyorsun, kaybediyorsun, şampiyon oluyorsun, evine gidiyorsun. Futbol. Bitti. Hayır. Onlar sizin gördüğünüz pastanın kreması. Oraya gelene kadar pastanın içerisine yapılan pasta yapmak için koyulan malzemeler neler var futbolun içerisinde? Siz sahaya görüyorsunuz. Saha hazırlıklarını, il güvenlik toplantılarını, sahaya çıkmadan evvelki polisi, Valinin, jandarma komutanının, işte bölge müdürünün, taraftarlar şeyinin bir araya gelip yaptığı işte şurada şu önlem, şurada şu önlem. Bunlar var. Bunların içerisinde şeyler de var, antrenmanlar da var. Sakatlıklar var, yarım sakatlıklar var, masörler, moral var. Evinden geliyor 22 yaşındaki, 23-24 yaşındaki çocuk evindeki belki hanımından fırça yemiş. Maalesef öyle artık yani. Fırça yiyen bir jenerasyon geliyor. Yahut morali bozuk bir şey, çocuğu hasta olmuş falan. Yani bunların hepsini toparlayarak en iyi şekilde sahaya çıkartacaksın her takım olarak. Ve bunları da bakarken de spor yorumcusu, spor yazar da doğru şeyler anlatacak. Gıvır zıvır işlerle insanların sinirlerini ayağa kaldırmayacaksın. Mesela geçen günün Uğurcan meselesi oldu. Ben de ne oldu anlayamadım falan. Yani ben tarafımda Trabzonsporluyum yani neticede olarak. Hiç benim dikkatimi çekmedi. Uğurcan eldivenleri bordo mavi renkteymiş. Bir tanesi veya birkaç tanesi. Efendim milli maça takımının rengini taşıyan eldivenden çıkmamak gerekir. Çıkmaması lazım. Ne demek istiyorsun oraya bunu çıkarak falan filan gibi eleştiriler. Ya işte demin niye anlattım mevzuyu? Ya biz o ülkelere geçemeyiz. Çünkü o ülkelerde, başka ülkelerde bizim gibi böyle kendi takımı olsun, dünya batsın diye düşünen insanlar yoktur. Şimdi şunu söyleyeyim o söyleyen arkadaşlara. Madem bunu böyle söylüyorsunuz ve bunun doğru olduğuna inanıyorsunuz, o zaman şunu da söyleyin. Milli maçta takım renginden sahaya çıkmayacak futbolcunun çıkmaması lazım gerekir diyorsan o türbünlere de o maçta Şükrü Saraçoğlu oynanan maçta da türbünlere de takımının formasından gelen taraftara da takım formasından gelemezsin, bu milli maçtır diye söyle kardeşim. Anlatabildim mi? Yani böyle abuk subuk işlerle gündem yaratmamak lazım. İçinizdekilere dökmeyin. Bu içinizdekileri millet biliyor. Sizden başka kimse olsun istemiyorsunuz. Ama Trabzonspor olacak. Güzel kardeşim. Trabzonspor olacak. İstesen de olacak, istemesen de olacak. Buradan bu mevzuyla ilgili görüşümü söyledikten sonra şeye geçeyim, Uğurcan'a geçeyim. Uğurcan o eldiveni bilerek taktığını düşünmüyorum. Yani takmışsa da olsun. Ona da saygı duyuyorum. Fakat bu maçta eğer o eleştirilerden rahatsız olup da o eldiveni giymeyip normal eldivenden çıkmışsan sana da hakkımı helal etmiyorum.
Öyle yok. Birisi bir şey dedi diye. O öyle dedi bilmem ne dedi. Olmaz. Deveye sormuşlar. Neren doğru? O da demiş, deveye sormuşlar işte. Niye eğrisin? Ne yapayım demiş. Ne yapayım? Nerem doğru ki? Gerçi bu söylediğim deve işi tam uymadı ama anlatmak istediğim o lafı bir araya getirmedim ama siz anlamışsınız arkadaşlar. Şimdi nelerle uğraşıyoruz? Bakın arkadaşlar ya. Uğurcan bir şey yapmışsan etkilenme, devam et hayatına. Eğer böyle etkilenirsen hayatında da çok şeyden etkilenirsin. Sen futbolunu oynuyorsun, hayatını kazanıyorsun, çoluk çocuğunu belki de senin eşin, çoluk çocuğun, akrabaların, şunların bunların yardım edersen sayende görmedikleri kadar rahat yaşayacaklar bu ülkede, bu dünyada. Allah daha çok versin. Etkilenmeyin. Şimdi milli maçla ilgili bir iki de bir şey söyleyeyim arkadaşlar size. Şimdi milli takımların maçı olduğu zaman işte onu yenemedik, bunu yenemedik falan, işte Hollanda bizi şöyle yaptı, Belçika bizi böyle yaptı diyor. Düşünüyorsunuz da Allah aşkına ya olaylara şöyle bakın ya. Şimdi sizin takımınızda oynayan futbolcular, milli takımda oynayan futbolcuların %90'ı dışarıda oynuyorlar. Yani o milli maçta karşı karşıya geldiğimiz Hollanda'da, Belçika'da, Fransa'da, şurada, orada oynuyorlar. Ve ülkeye geliyorlar. Bu arkadaşlarımız oynadıkları ülkelerde tamamlayıcı futbolcular. Tamamlayıcı. Yani dişli koyuyorlar yerine, devam ediyor. İyiyse de hiç aksaklık yapmıyor. Yani o ülkelere gidip de yapılan makinenin anahtarı olmuyor, takımı çalıştırmıyor. Alıp peşine götürmüyor. Orada bir tamamlayıcı roldeler. Oynadıkları zaman iyi, oynamadıkları zaman başkası dişli yerine göre. Şimdi tamamlayıcı oyuncuları sen milli takımına çağırıp bir araya getirip makinayı çalıştıranların olduğu takıma gönderiyorsun. Niye yenmedin diyorsun. Ya tamamlayıcı oyuncular senin takımına geldikleri zaman bir organizasyon, bir sistem, bir ülke futbolunda 50 yıldır aynı şekilde hiç değiştirmeden devam eden bir sistem bilmem ne olmadığı için sistemini 100 yıldır, 200 yıldır devam ettiren takımlarda ki futbolculara karşı var gücünden çalışmasına rağmen yetmiyor güçleri. Öyle bakmak lazım. Efendim biz bunları 4-0 yendik, 3-0 yendik ve ya kardeşim yeneriz. Bu ülke 60 yıl evvela, 70 yıl evvela dünyanın en iyi takımlarından biri olan Macaristan'ı yendi diye 70 yıl Macaristan'ı yenen milli takım olarak anlattık. Ama üstüne bir şey koymadık. O yüzden sistem çok önemli. Sistemi kurmadan uğraşamazsın.
Mümkün olduğu kadar yani şeylerimiz ayrı, kategorilerimiz ayrı. Ona göre kendini bilirsen daha iyi önlem alırsın, daha iyi şey edersin. Türk futbolu zaman zaman dünya üçüncüsü olduğu zaman da bir jenerasyonlar yetiştirdi. Şimdi de bir jenerasyon yetiştirdi ama çoğu dışarıda. İçeride oynayan, Türkiye'de, Türkiye liglerinde oynayan çok jenerasyonu yok. Dışarıdan takviye geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Şu anda da ellerinden geleni yapıp umutlarımızı yeşerten, devam ettiren bir sistem oldu. Efendim 90 artı 9'da gol attık. Ulan böyle bir şans olur mu falan. 90 artı 7'de de Karadağ maçında yedik. Nasıl yemişsek öyle attık kardeşim. Bunlar maçın içerisinde olan işler. Dostlarım, milli takıma böyle bakmak lazım. Milli takıma bizim takımımız olarak, Türkiye'nin takımı olarak bakmak lazım. O arkadaşlar belki İstanbul'un milli takımı olarak görüyor olabilirler ama Türkiye'nin milli takımıdır. Onların şeyi yoktur. İlaç yoktur onları düzeltecek. Öyle gelip giderler. Onlar düzelmezler ve kendilerini İstanbullu zannederler. Halbuki İstanbullu değildiler. Dışarıdan göç etmişlerdir. Anaları, babaları, dedeleri gelmiştir. Orada doğmuşlardır veya şu anda orada yaşıyordular. Öyle olsa ben de İstanbul doğumluyum canım. Onlar böyle kraldan çok kralcı, kendi ülkesini, kendi tuttuğu takımla yan yana getirip her şey benden olsun, dışarıdan bir şey olmasın, benim takımımdan 11 kişiyi alsınlar, ben yazayım, ben çizeyim. Türkiye'nin Türkiye olduğunu unutmuşlar arkadaşlarımız. Onlara da cevap veremiyor insanlar. Bunlar yıllar, 60 yıldır böyle, yani değişen bir şey yok. Ben çocukluğumdan beri değişmeyecek de arkadaşlar. O yüzden biz şeyimize bakalım, milli takımımızı tutalım. O formayı, kırmızı beyazı, ay yıldızı tutalım. Onlar ne derlerse desinler. Bizden giden, başka takımdan giden, Türkiye'nin diğer şehirlerindeki takımdan giden, Anadolu yok. Türkiye'nin diğer şehrindeki takımlarından giden herkes, İstanbul'dan gelen, İstanbul takımlarından gelen herkes bizimdir, bizim. Şimdi hafta sonunda önemli bir maça oynayacağız. Trabzon için de önemli, Fenerbahçe için de önemli. Yarışta iki tane birinci, ikinci. Ezeli ve ebedi rakip. Hiç böyle düşmanlık yok. Ezeli ve ebedi rakip. Bakın maç ne yapacağımızı bilmiyoruz. Herkes bilet istiyor benden.
Sanki ben biletçiyim. Dostlarımız ama. İstanbul'dan geliyorlar arkadaşlar. Maça geliyoruz falan geliyor. Canlılık oluyor. Şehre bir para giriyor. Geçen de dedim ki hasta oluyorum abi ya. Abi gelin yiyelim, gezelim, eğlenelim, maça gidelim. Ama Giresunspor maçına gelin. Antep maçına gelin. Başakşehir maçına gelin. Kayseri maçına gelin. Gelin ya. Türkiye'nin diğer şehirlerindeki maçlara gelin. Bu maçlara da gelin. Ama o maçlara da gelin. Bu maçlarda yığıntı yapmayın. Onları büyütmeyin. Arkadaşlar büyütüyorsunuz. Vallahi ben bugün işte milli maça gidecektim. Oradan da izin alıp eşim Küçükkuyu'da oraya gidecektim. Bu hafta burada olmayacaktım. Ya sonra dedim ki abi ne yapalım, büyük maç. Yani TFF'den de gelenler olacak. Burada onlarla beraber olmak, onlarla ilgilenmek lazım diye burada kaldık. Yemin ediyorum seyretmeyecektim. Maçı da seyretmeyeceğim. Gene tribünde aşağıda seyredeceğim. Çünkü tribünde oturuyorsun. Geçen isim vermeyeyim bir maçta oturuyorsun. Ya ben tarafım kardeşim. Ben Trabzonspor'un eski futbolcusuyum. Kimseyi ayırt etmiyorum bölge müdürü olarak. Herkese eşit şey diyeyim ama arada bir atlıyoruz, zıplıyoruz işte. Arkamızda vır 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 konuşuyorlar. Rakip takımın arkadaşları. Hiç arkaya dönüp baktıysam şerefsizim. 38. dakikada kalktım. Ya kendi içimden böyle kendi kendime ya her şeyi de biliyorsunuz kardeşim dedim ve gittim. <laughs> Telefon açmışlar işte söylemişler yakına ya işte TVB işte Serdar Bali bilmem ne böyle. Şimdi buradayım da yanlış. Gereğini söylerim, onlar tanımıyorlar bizleri arkadaşlar. Şimdi çok absürt bir şey söyleyeceğim. Bana göre çok iyi de kızacaksınız ama söyleyeyim de şey etmeyelim. Şimdi sol bekte sıkıntı çekiyor değil mi Trabzonspor? İsmail'i oynatıyorlar, elinden geleni yapıyor ama işte bazı topalarda o taraftan açık veriyor bilmem ne falan falan diyoruz. Sol bek bulamadık. Yani ben geçen sene ya bu Marlon'u nereden aldınız? İbanez bizde vardı dediğimiz Marlon bile olsaydı şu anda orada bu kadar sıkıntı çekmezdik. Bana göre Faruk Can'ı geçen sene son 4 maçta, bakın son 4 maçta oynatsaydık sol bekte. Dün Hekimoğlu maçındaydım. Hakan Yeşil'i son 4 maçta, son 4 maçta ikisini de oynatsaydık, bak size şunu söyleyeyim, bak Serdar abiniz olarak, eski futbolcu olarak. İkisi de bu takımda oynuyordu. Size yemin ediyorum Hakan Yeşil'le Berat'ın çok farkı yok.
Berat ondan daha evvel Gençler Birliği'nde ve Trabzonspor'da oynayarak tecrübe kazandı. Ve üstüne koyuyor. Hakan Yeşil'le farkı yok arkadaşlar. Ha bunu demek için mevzuyu açmadım ama şimdi biz sol bekte sıkıntı çekiyoruz. Burayı toparlamamız lazım falan. Caner'i alsaydık ne olurdu hocam? Sıkıntı çeker miydik? Şimdi şöyle dediğinizi duyuyorum. Bırak abi ya. Ondan gelecek şeyin de şefaatin de ihtiyacımız yok. O oradan akın yiyelim ama Caner gelmez işte Fenerbahçe'ydi Beşiktaş'ta. Ya Beşiktaş'tan Fener'e gitti, Fener'den Beşiktaş'a gitti falan. Böyle. Ya biz bu takımda Trabzonspor'da, Trabzonspor'a, Trabzon şehrine ve Trabzonspor'a küfür edeni aldık ya. Kaptan yaptık. Şimdi sonunda alacak olduğu mevzuya bak. Ben olsam mesela Caner'in alınması için hocaya veya yetkili kişilere laf ederdim. Söylerdim. Yani konuşuyoruz konuşuyoruz da her şeye karışmıyoruz yani. Biz öyle böyle Trabzonspor'un işlerine karışacak bir pozisyona girmiyorum. Ben o kadarından ilgilenmek istemiyorum. Ha deseydim alırlar mıydı? Abdullah Hoca almazdı. Çünkü onun kafa yapısı orada Caner'i oynatmaz için. Milli takımda da zaten tahmin ediyorum onun zamanında çıkmış. Ondan sonra bunu söyledikten sonra arkadaşlar son şeyle bitireyim. Trabzonspor Fener maçında eğer iki takım da kendi gibi oynasın Trabzonspor rahatlıkla yener. Bakın açık ve net söylüyorum. Rahat rahat yener, siz de rahat rahat seyredersiniz. Çok rahat seyredersiniz. Ama büyük maçlarda farklı pozisyonlar oluyor. Şu anda her iki takım da camiası tarafından böyle itikleniyor. Mesela idmanlarını daha çok insan seyretmeye geliyor. Daha çok taraftar geliyor. Herkes hadi aslanım göreyim seni diyor. Onlar da salak değil, görüyorlar mevzuyu. Onlar da bakıyorlar. Vitrin. Bu maçlar vitrin. Eğer bu vitrin olan maçlarda bu baskı adele gerilmesi yapmazsa, normal çıkarsa Trabzonspor kalitesinden Fenerbahçe'yi yener. Fenerbahçe'nin savunması iyi bir savunma değil. Kim Jung falan filan diyorlar ama yani havadan iyi olabilir ama yerden daha rahat geçilebilecek futbolcular ki bizde Cornelius falan da iyi oynuyor arkadaşlar. Fakat Fenerbahçe'nin büyük olduğunu, camia olarak büyük olduğunu, dört tane büyük camianın ne kadar formsuz olursa olsun o maçta hangi ne yapacağını kimse bilmez. Forma büyük çünkü. Trabzonspor'un ne kötü zamanlarında gidip İstanbul'da Fenerbahçe'yi, Galatasaray, Beşiktaş'ı yendiğini bilirsiniz arkadaşlar. Ne iyi zamanlarımızda yenemediğimizi bilirsiniz. O yüzden güzel bir karnaval gibi bir maç olacak. Bugün de şimdi geldim, baktım şeymiş, taraftarlar 15 Ekim'de yemek yiyecekmiş falan filan. İki takım taraftarı güzel. Ezeli ve ebedi dost olan bu iki kulübün insanların da rekabet yapıp birbirlerine hararetli konuşup orada bitirmeleri lazım. Kimse kimsenin düşmanı değil arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Sizi seviyorum.